Yani onu söylüyorum. Lütfen buna yazarsanız bana info@profsaracoglu.com. Hocam ben şöyle, bazen şununla karşılaşıyoruz. Mesela vatandaş geliyor, ya hocam diyor, işte diyor, yemin ediyor bak bu bitkiyle ben şifa buldum. Şu derdimi geçirdim, bakıyorum ya doğru diyorum ama bu bitki sana özgü. Bunu genelleştiremeyiz. Yani o tür şeyler de var. Yani bir bitki bazen kişiye özel olmuş oluyor. Yani onda etki ediyor ama diğer aynı hastalığa sahip başka bir kişi de o gücü göstermiyor.
Göstermiyor.
Ha, bu da neden? Çünkü buradaki fark şeyden kaynaklanıyor. Genetik yapımızın farklılığından kaynaklanıyor. Şimdi Nutrigenetics diye bir konu başladı. Yaklaşık olarak 7-8 yıldır bu çok aktüel bir konu Hüseyin. Yani aktüelliği de şu, nedir bu? Yani genetik yapımızı beslenmemizin, beslenme şeklimizin veya gıdaların genetik yapımızı etkilemesi. Bu Nutrigenetics, Nutrigenomics diye yepyeni bir bilim dalı. Hemen tabii bu işin ticareti başladı tüm dünyada. Efendim diyor, işte biz size bir kit gönderiyoruz. Bu kite şu kulak çöpleri var ya, pamuk Hüseyin.
Evet hocam.
Ha, bunu diyor salyanıza değirin. Sonra bunu bunun içine gönderdiğimiz tüpün içine koyup bizim adresimize gönderin.
Gönderin.
İşte 500 dolar, 1000 dolar, 1500 dolar da verin. Genetik yapınıza bakacağız ve sizde hangi hastalıklar var ona göre size beslenme şeklinizi tavsiye edeceğiz. Bak şimdi bu çok güzel bir şey. Yani ilk şeyde kulağa hoş geliyor. Ancak bu işin olumsuz tarafları da var. Yani sakın değerli izleyicilerimiz bu işe kaptırmasınlar. Yani bu bir bilim midir? Evet, bu bilimdir. Ancak yanlış da sizi yanlış da yönlendirir. Test doğru olabilir. Ondan sonra diyecekler ki işte siz şunu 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 yemeyin. Diyelim ki 17 tane önemli şeyi ortadan çıkartacak. Mesela atıyorum nane tüketmeyin siz diyecek. Ekmek tüketmeyin diyecek. Veya işte erik yemeyin ama şeftali yiyebilirsiniz diyecek. Mübarek, bu yasakları getirdiğiniz zaman bu kişi birçok hastalığa karşı bizi koruyan gıdalar üzerinden aldığımız, taze sebze ve meyve üzerinden aldığımız, tahıl ve baharatlar üzerinden aldığımız Bizi hastalıklara karşı koruyan sekonder metabolitleri almamış olacak. Dolayısıyla bu insanı daha hızlı hastalandırırsınız. Dolayısıyla bu iş uzmanların işidir. Fakat bu işte de yani beslenme bilimi bu anlamda çok yetersizdir. Onu da söylemiş olayım. Bazı genlere bakılmasında şüphesiz ki fayda vardır. Ne bileyim BRCA bir geni işte mutasyona uğramış mı? Meme kanserine yakalanma riski var mı yok mu? İşte şu bu. Yalnız bak şunu söylüyorum Hüseyin. Hani eskiden beri biz neyi biliriz atalarımızdan? Çeşitli beslenmek. Şimdi bir insan dünyaya geldiği zaman atalarından gördüğü bir beslenme şekli var. Genetik yapımız çocukluğumuzdan gelişme çağımıza kadar, gelişim tamamlanana kadar ne oluyor? Tahılıyla, baharatıyla, sebzesiyle, meyvesiyle bizim vücudumuz teşekkül ediyor. Yapı, inşa buna göre kuruluyor. Dolayısıyla siz şimdi bu beslenme kültürünüzü değiştirirseniz, işte yeni yeni farklı gıdalar, o zaman siz ne olur? Rahatsızlanmaya başlarsınız. Ha efendim ben şimdi hiç mi ananas yemeyeceğim? Hiç mi mango? Ya mübarek ye tabii. Ama bunu çok beğendim mango deyip bunu alışkanlık haline getirme.
Geçen gün bir <laughs> röportaj okudum hocam. Diyor ki ben ananassız sofraya oturmam.
Ha, evet.
Buyurun.
Bromelain var içerisinde. Hakikaten. Şimdi şu var.
Siz bana kapari ile ilgili bir uyarı yapmıştınız hocam, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Erkeklerde bunu çok kullanmayın diye.
Evet. Evet, doğrudur. Bir gün ondan da bahsederiz.
Bahsedelim, evet, bölmek istemiyorum.
Şimdi bak, hep severek verdiğim örneği burada tekrar veriyorum. Çukurova insanı Antep, Diyarbakır, Urfa, Mardin yöresi patlıcanı çok sever. Patlıcanlı işte ne bileyim kebaplar envai çeşit. Fakat patlıcan alerjendir. Allah o yöreye ne yapmış? Karpuzu vermiş. Yani 13-14 tane alerjen metaboliti olan patlıcanın bu özelliğini, alerjen özelliğini ortadan kaldırmak için buz gibi karpuzu ne yapıyorsun? Çıkartıyorsun. Bunun üzerine yiyorsun.
Yiyorsun.
Onun içinde de en az 12 tane anti alerjen var. Nötrleştirdi mi? Bitti.
E sen şimdi mübarek bu adama hadi ananası ye. İşte ithal kiviler var, bak ithal kiviler. Efendim mangoyu ye dersen, papayayı ye dersen olmaz. Ya nefsi için bir kere yesin, iki kere yesin. Bir şey demiyorum. Ama bunu alışkanlık haline getirdiğiniz zaman ananas da tropik bir meyve olduğu için bizler subtropikal bölgenin insanlarıyız. Akdeniz bölgesi için şu an konuşuyorum. Ne olacak? Alerjinizi daha çok azdıracak. Olmaz. Ondan sonra problem. Hadi ölçün bakalım immünoglobulin A, yok M'sine bak, yok E'sine bak, işte bir şey. Bir bakıyorsunuz antikor, birden bir şeyler gelişiyor, otoimmün hastalıklar ortaya çıkıyor. Ya bir dakika, ne oldu? İşte bir şeyler oldu. Siz burada değerli izleyicilerimizin huzursuz olmaması lazım. Yani bir şeyi alışkanlık haline getirmeyin. Sizin beslenme kültürünüz neyse mümkün olduğu kadar ona, organik beslenme kültürünüze sahip çıkınız. Bak şimdi herkes bilir Hüseyin. Çankırı'sı bilir, Safranbolu'su bilir, Ankara'sı bilir, Erzurum, Erzincan, Mardin, Kars'tır, Van'dır. Her yörenin kendi sebzesi ve meyvesi var. Sorun bu vatandaşlara.